Ahmet Arda Alkan elim bir trafik kazasında vefat etti. Dedesi Balıkçı Kenan Balcı ve aile efradı tüm sevenleri Fatih Sultan Mehmet Camii'nde ikindi namazına mütakiben cenaze namazı kıldı. AK Parti İstanbul Milletvekili Seyithan İşsiz, Deva Partisi Büyükçekmece Teşkilat Başkanı Ufuk Akyol, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Şehla, Beylikdüzü Belediye Başkan Yardımcısı Serdal Mumcu, Başkan Vekili Beylikdüzü Belediye Meclis Üyeleri Nihat Demirel, Büyükçatma Köyü Dernek Başkanı İhsan Nuri Nebioğlugil, Büyükçatma Köylüleri Alemdar Okçu, World Türk Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Erdağ ve haber ekibi katıldı. Biz de World Türk ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Meyyit için duaya uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Musalla taşında bizlere bir şeyler anlatıyor. Aynı zamanda dua, şahitlik ve helallik bekliyor. Sizler merhum Ahmet Arda Beyefendi yakinleri, yaşayanları, tanıyanları ve bilenleri olarak hali hayatında iyi bir insan, iyi bir kişi, mümin ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Bu dünyadan ahirete taalluk maddi, manevi, dünyevi, uhrevi kısaca kulaklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek çene kapayan ve emaneti sahibine teslim eden kullarından eylesin.
Ambulans oraya gelince ölüm, ölüm anı yaşanmış oluyor. Biz ona şahit olmadık zaten.